Ermenek İkizçınar Köyü Gödeler Mahallesi'nde, Karakütük Gödeler Mahallesi'ndeki çilek bahçesi Bahar Hanım ve Mustafa Bey tarafından yapıldı. Biliyorsunuz Ermenek'te bir e, çilek, daha doğrusu meyve kurutma fabrikası var. Bu fabrikayla alım sözleşmeleri yokmuş ama ürün fazlasını onlara veriyoruz diyorlar. Ee, diğer ürünleri de iç piyasa ve dış piyasada pazarlıyorlarmış. Bu yöredeki çileklerin özelliği çok lezzetli olmaları, aromalarının yüksek olması. Gerçekten biz yedik, çok beğendik. Bir de e, diğer bölgelerde çile, e, çilekler bitince bu bölgede çıkmaya başlıyormuş. O yüzden de fiyatlandırmada bir avantaj sağlıyormuş onlara. İhraç ürünleri toplarken hiç çileğe dokunmadan toplama yapıyorlarmış. Şöyle sapından kopararak raf ömrünü uzatıyormuş. O şekilde toplamak. Çileğin otunu almak sıkıntılı. Sık sık ot alınıyor. Bu otlar alınmazsa sulandıkça çoğalıyor ve çileklerin verimini düşürüyormuş. Ve Mart sanırım. Mart ayı gibi başlıyor. Mart, Nisan. Ekim, Kasım'a kadar ürün çıkıyor. Bahar Hanım'ın söylediğine göre beş dönümde yapmak daha optimalmiş. Onlar on dönümde yapmışlar iki kardeş. Biraz maliyetler yüksek oldu dediler. Çalışan bulmak zor. Bu yöredeki insanlar çalışmak istemiyor. Ama bu yabancı ülkelerden gönüllü gelen öğrenciler olabiliyor. Onlardan eleman bulmalarını tavsiye ettim. Şimdi hanımlar otları topluyorlar. Kazancı'dan gelen hanımlar. Bir günde ben yövmiyeye geleceğim buraya. yüz kırk lira alıyorlarmış. beş saat çalışıyorlarmış. Hanımlar, bu beş saatlik çalışmanın içinde molalar var mı yok mu?
Bir ekmek yedim.
Yok yani e, şimdi sabah yedi buçukta başlayıp akşam kaçta bırakıyorsunuz?
Beşte, beş buçukta, altıda.
Ha.
Araba çilek nereye giderse fabrikaya o zaman saat altıda boşlarız.
Evet hanımefendiciğim.
Gülizar, Nurten,
Dinliyoruz seni.
Buyur.
Dinliyoruz.
Türküyü söyle.
İnternet atmayacaksın ama.
İnşallah.
Bülbüle söyleyin
Hızlı söyle.
dalıma konsun. Bizi böyle eden Allah'tan
Bize ot aldı.
Tam bulsun.
bulsun. Sabreyle sevdiğim ilkbahar gelsin.
Baharın
Bahar nerede?
Terk ederim vatanımı, yurdumu.
Baharın yerin bindi.
Seher yıldızı ayırdı bizi. Perişan eyledi şu otlar bizi.
Of dikene bak dikene. Yok diken.
Seher yıldızı ayırdı bizi.
Şu yanına işte çek yenge.
Perişan eyledi şu otlar bizi.
Önünü açın. Ha, tamam.
Karacaoğlan der ki konmadan göçtü. Kötüler elinden zehirler içtim. Kötüler zanneder ben işten geçtim. Ölmeyince çeker miyin elimi? Seher yıldızı ayırdı bizi. Perişan eyledi hep kader bizi.
Şunun üstüne oturmuşuz.
Seher yıldızı ayırdı bizi. Perişan eyledi hep kader bizi. Duydum nazlı yerden bir haber gelmiş. Eğer doğruysa kız güzelimiz. Dediler nazlı yarini el almış. Ölmeyince çeker miyin elimi? Seher yıldızı ayırdı bizi. Perişan eyledi şu hayat bizi. Seher yıldızı ayırdı bizi. Perişan eyledi hep kader bizi. Oldu mu tatlım, oldu mu?
Şimdi arkadaşlar sizler yevmiyelerinizin elli lirasını bu arkadaşa vereceksiniz.
Evet.
Burada sizi müzik eşliğinde gönü çalıştırdı.
Ot aldırdı.
Canı sağ ol.
Dolayısıyla keyfiniz yerine geldi, değil mi?
He.
Tamam, canı sağ olsun.
Bedava müzik olmaz.